İncirler olana kadar kalsaydın bari. Oğlum geçen kızın biriyle buluştum, taş taş. Osman'ın eski çıktıymış.
Kim lan o? Senin var ya geçmişini sikerim ha.
Bak şimdi kolumu ısıracağım, kol saati yapacağım. Sonra duvarı ısıracağım, duvar saati yapacağım. Ya üzerimde öyle bir bahar yorgunluğu var ki ya. Bahar'ın senin üzerinde ne işi var piç? Amına. Yalnız Ella, bu makyajla dışarı çıkmıyorsun.
Aşkım mı? Nasıl ya?
Evet, şimdi de küçük bir fanım beni ziyarete gelmiş. <laughs> Aşkım çok coolsun. Elhamdülillah, çok şükür hepimiz Allah'ın bir kuluyuz. Parti mi? Tabii geleceğiz oğlum. Aşkım ben partiye geçiyorum. Alo kanka, siz gidin ya, benim canım istemiyor. Kız arkadaşımla. Bambaşka bir halim vardı birden. Tek olunca. Memeler başkaları. Gene arıyor amına kodumun çocuğu. Abilerin abisi. Ne haber güzel abim? Amına.
Abi yapma abi, gerek yok, gerek.
Sen kimsin ulan? Sen kimsin? Na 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 ne na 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 ne na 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 ne na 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 amına. Abi saçıma yeni bir model arıyorum. Oğlum bu ne lan? Yok yok, sadece sakalları alalım ya.
Oğlum benim kulaklığım kayıp. Benimki de kayıp.
Oğlum bende üç tane var, isterseniz birini size vereyim.
Hazır mıyız?
Hadi oğlum, hadi koş özgürlüğüne, hadi.
Kahvenizi nasıl alırsınız?
Ya genellikle çocuğu gönderiyorum markete, aldırıyorum.
Siktir git lan.
Çal keke çal.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikeceksin mi? He sikeceğim, ne olacak?
M E P devamsızlığı on gün. Sınıf geçme notunu ise elli yapmış. <laughs> Aman ha. Kanka niyetli misin ya?
Evet ama kötü niyetliyim. <laughs> Abi ne olur yapma abi. Abi, abi.
Abi duydun mu? elli kişiyi taramışlar. Yapma ya. Nerede? Marketin karşısındaki berberde. <laughs> Tontişkom bağırma, gelince halledeceğiz hadi. Ulan sonra lavuklara daldım.
Ya siktir git ya.
Yağmura şemsiyeler beş lira, yağmura beş lira, yağmura, yağmura.
Kolay gelsin, bize kaç olur?
Sana yok. Hı amına.
Ulan ne yapacaksın, ne yapacaksın? Ulan ne yapacaksın? Gel. Kayseri mantının önündeyim, gel. Arasın dursun enayi. Aşkım ısırma, aşkım ısırmasana. Ya. Amına.
Neyin var oğlum?
Abi kilo veremiyorum, su içsem yarıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Sevgili yapmışsın. Ne kıskanacağım ya. Daha düne kadar beni sevdiğini söylüyordun. Orospu çocuğu. Benim adım Gazi. Battal Gazi. Aşkım, bir sen, bir ben, bir de bebek. Bir sen kim piç? Amına! Yasemin sana Ces'in selamı var. Hangi Ces? Yat Ces kalk Ces, yat Ces kalk Ces. <laughs> Sıradaki gösterimiz adam kesmece.
Ayrıldıktan bir ay sonra kadınlar. Nasıl dayanacağım? Erkekler.
Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa atıyorlar.
Rezistansınız mı kirli? Makine yıkamıyor mu? Nedenini merak mı ediyorsunuz? E çünkü makinenin anasını sikmişsiniz. Oğlum çok terledim lan.
Nemden.
Oğlum bu bana olmadı lan.
Nemden abi.
Bu ayakkabı vuruyor ya.
Nemden.
Ya sikerim nemin ha. Biz de bilirdik şuraya dövme yapmasını. Lakin aç yedik. Yedik dövme parasını. Abi adamdaki yakışıklılığa bak ya.
Abi abartıldığı kadar değil, öyleymiş ya.
Aşkım face şifren ne? Başak aşkım. Başak kim ya? Aşkım Başak benim burcum. Burcu kim? Amına soktum.
Hadi oğlum baba de oğlum. Baba de oğlum. Hadi baba de oğlum. Baba de oğlum.
Amına.
Hayatım bu çocuk olmamış ya.
Pardon bakar mısınız? Tabii. Bunun tuzu az.
Hemen değiştiriyorum.
Bunun şekeri yok.
Hemen değiştiriyorum.
Şey gelmiş ya.
Siktir git evine. Kaç sene oldu zaman dur. Abi gel bir rakı yapalım ya.
Oğlum ben bu saatte içmiyorum ya.
Saatleri ileri alalım. Oğlum hasta olacağım galiba. Havadan abi havadan. Oğlum acıktım lan. Havadan havadan. Cansu benden niye öyle diyorsun? Sikerim havasını ha. Cansu sana demedim. Alo iyi günler. Ahmet Bey bağlar mısınız? Niye? Isırıyor mu? <laughs> Evde yemek var mı? Hayır. Neden? Çünkü bütün yemekleri Windows yedi. <laughs> Adın ne? Onur. Senin adın ne? Bin Ur. <laughs> Ah teyzeciğim ne gerek var? Dedeciğim ya mahcup ediyorsun. Babaanne. Ulan rüyaymış ya. Abi senin programın adı Sen Söyle Hayat ya.
Evet.
Bırak o zaman Hayat söylesin. Sen niye söylüyorsun?
Sizi dışarı alabilir miyim?
I am at D N R. Orospu çocukları. Tipe bak. İngiltere'nin kekosu. Puh. Ya baba ne korkacağım gondoldan falan ya. Melo dur Melo Melo Melo.
Kötülerin düşmanı Tarkan. Oğlum o Tarkan değil.
Pardon.
Alın bu.
Seni çok özledim. Seni yerim. Sana tapıyorum. Her şeyi. Ya oldu amına koyayım. Sana söylüyoruz.
Sağdakini vurduk, mermiyi tuttu. Vur şu Halil'i.
Akıllı olacaksınız oğlum. Amına soktu.
Abi kırk kişilerdi.
Sallama lan.
Abi iPhone'un üzerine el basarım ki ya.
Ne alaka oğlum?
Abi Kur'an aplikasyonu yükledim.
Hesap lütfen.
Sen gitar çalabiliyor musun ya?
Tabii ki çalıyorum abi.
Çal bakayım. Lan lan.
Sonra Temel demiş ki ne deşsin? <laughs> Aşkım bugün nereye gidiyoruz? Diye bebek taklidi yapan kızlar.
Amına kodum Allahsızları.
Amına.
Birader. Lan. Halil'e falan filan olmuş.
Ne olmasın?
Doğru doğru. Efendim. Geliyorum. Abi bekle, çağırıyorlar, arayacağım hemen. Hadi eyvallah.
Toplasan iki kişi eder miyiz hala?
Oğlum zaten beni çıkardığında sen kendi başına beş kişi kalıyorsun.
Özge.
Tanıştırayım erkek arkadaşım.
Halil.
Abi yüzümle olmuyordu, bir de böyle deneyeyim dedim.
Aşkım biz şimdi neyiz?
Aşkım dediğine göre kuzeniz.
Nasıl ya?
Amcamın oğlusun. <laughs> Böyle.
Aşkım neredesin?
Aşkım cumadayım, çıkınca arayayım mı ben seni?
Tamam ama kızlara bakmak yok.
Ya aşkım onca kız arasında neden ben?
Çünkü eşeğin sikinden dolayı. Ben öyle bir yanmış. Sen bana beş tane vur, ben sana bir tane vurayım.
Tam tersini yapsak.
Tamam.
Halil ceza sahası içindeki arkadaşını arıyor. Efendim abi.
Kardeşim müsait misin?
Müsaitim, yolla.
Bak beni çıldırtma, oraya getirtme beni. Babamı çağırırım var ya, görürsün. Ulan ona söyle, oraya gelirsem onun karnını yarar, kurşun doldururum. Şikayetçiler delikanlı mısınız be? Teletabilerin veda zamanı. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po. Zinet Ali Beyaz Şov'a konukmuş.
Duydum, duydum, duydum.
Ben bir kilo çikolata alabilir miyim? Alabilirsiniz tabii. Alabilirim tabii. Allah Allah, param var alıyorum. Alır sana mı soracağım para? Allah Allah, yürü lan.
Tamam Şükran teyzesi, veriyorum. Veriyorum.
Teyzeciğim hayırlı bayramlar. Sana dayımın selamı var. Hangi dayın?
Shine bright like a diamond.
Oğlum tokatın manası ne?
Abi atın biri açmış, doyurmuşlar, tokat olmuş.
She's gone man. Don't worry bitch. Just a fucking gun bitch.
What do you think about it Halil?
The person you have called cannot be reached at the moment. Yolculuk nereye?
Yolculuk nereye? Ben Hakkari'ye gidiyorum. O Muş'a gidiyor, bu adam da Medine'ye gidiyor. Sen menenjit misin?
Şşt, çocuğa bak.
Lan fare.
Ne diyorsun lan şişko? Bir dakika. Ey ruh, geldiysen işaret ver. Aşkım bak, fotoğrafını arka plan yaptım.
Hmm, arka plandayım yani. Neyse ben bir şey demiyorum, tamam.
Yabancılarda dans. Bizde dans.
Hileceğim mi? Hilmeyeceğim. Takip edeni takip mi ediyorsunuz? Çok mu seri takipleşiyorsunuz? Severek mi takipleşiyorsunuz? O halde sizin ben amınıza koyayım. Kahveli dondurmanız var mı acaba?
Maalesef. Elimizde kalmadı ama ayağımızda var.
Gel burayı terk et kardeşim.
Halil arsak mı ya?
Abi ne arayacağız yeter ya.
Aa Halil Dur geliyoruz.
geldik geldik. Hemen geliyoruz.
Koyayım.
Hayatım şeydeyim ya. Öğren bayanın önündeyim.
Öğren bayan. Gerizekalı.
Annem hep bunu kullanıyor oğlum. Abi selamun aleyküm. Abi bir kapat, spordayım. dört bin lira veriyorum her ay, boşuna gidiyor. Ulan belediye yapmış be. Vallahi billahi.
Hesabı iste de kalkalım.
Pardon. Hesabı keste üstü kalsın. Kızgın mısın bana? Hayır. Emin misin? Evet. Tamam gel öp bakayım.
Kitap fotoğrafını beğendiğin kız öpsün seni.
Amına. Abi seviyorum ya.
Abi seviyorsan git konuş bence.
<laughs> Diyene bak. Hesap lütfen. Uf Berkan kıza bak lan.
Tanıyorum oğlum ben onu, teyzemin kızı. Lan! Benim teyzemin kızı lan.
Dur ya ben hallederim.
Yetersiz bakayım.
Bir dakika ya.
Ben ödedim.
Merhaba. Yaşın kaç?
on yedi.
Hı, hiç göstermiyorsun.
Neyi göstereceğim ya? Sapık mısın?
<laughs> Amına. Doğa. Yalnızlık diyorum abi. Zor değil mi?
Aynen abi.
Şaka şaka. Üzerinde ne var? Halsizlik. Senin ben gelmişini geç. Lan bu sensör niye çalışmıyor lan?
Abi ne sensör ne ben söyleyeyim.
Amına. Buyurun. Tuhaf ama gerçek bilgi. Merdiven kazaları genellikle merdivenlerde gerçekleşir. Hayırlı bayramlar. Hakan Kakız beni mahkemeye verecekmiş. Basın açıklamasını yapıyorum. Seni dayım aradı. Hangi dayım? Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'yla sahurdayım.
Kovuyorum ulan seni.
Sen beni kovamazsın. İstifa da etmiyorum. E ben çalışmaya devam edeyim ya o zaman.
Alo.
Efendim?
Buluşuyoruz değil mi?
Yok bugün yağmur var ya.
Yağmur kim piç?
Anan! Amanı! Allah Rabbi yel Hakan el kakız el özür el yusfav geliyor özür ediliyor.
Aşkım bu hafta sonu nereye gidiyoruz? Hı?
Yumruğu ağzına vurduğum gibi kırarım.
Efendim abi.
Ne oldu ki?
Hemen mi geleyim?
Geliyorum abi.
Abi ben geldim ama.
Çocuklar başlıyoruz.
E, merhaba. Sizin evde tuvalet var mı acaba? Yok hayır. Biz banyoya sıçıyoruz. Abi bunlar cidden banyoya sıçıyor. Abi bir site buldum, iPhone iki yüz lira.
Ben sandım sahici, meğerse bir rüya.
Tüm Fenerbahçeli arkadaşlarımı Fenerbahçe'yi tebrik. <laughs> Kupa bizim.
Şirin tatile çıkmaya hazır mısın? Şirin bir tatil bizi bekler. Diyoruz Şirin Baba.
Sen gelme. Hı amına. Acayip moralim bozuk.
Merkür'den.
Oğlum midem ağrıyor ya.
Merkür'den.
Maçı kaçırdık ya.
Merkür.
Akü bitti Merkür. Ya. Sikerim Merkür'ü. Ayrılırken sevgilinin zannettiği. Ama aslında olan. WhatsApp'ta gönder yerine yanlışlıkla ses kaydına basmak.
Halilovic kendini o noktada unutturuyor.
Kimdi bu çocuk ya?
Sevtap'ın oğlu bu ya.
Ha, yaşa be.
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümü.
Noel Baba sakalına ne oldu?
Ben modern çağların babasıyım yavrum.
Sikerim babalığını amına koyayım, bana mı yapışıyorsun?
Nasıl oldu da bu hale geldi?
Vallahi doktor hanım anlamadık. En son televizyon izliyordu.
Sonra böyle oldu işte ya.
Aşkım çocuğumuzun ismini beraber koyalım mı? Beraber diye isim mi olur? Hı amına.
Abi ben de hı amına yapmak istiyorum ya.
Çok kolay oğlum. Hı amına.
İmen.
İmen. Lan düzgün söyle. Hı amına. Gitti lan herif. Uyandırmaya geldim sahura. Uyansanıza lan hı amına.
Yatıyorum, sınavım var.
Tamam, iyi geceler.
Uyuyayım yani.
E, sınavım var dedin.
Olsun, uyuma diyebilirdin.
Uyuma.
Ya sınav var.
Hı amına.
Ne oldu lan, dayak mı yedin? Evet. Kim lan o, gel göster bana gel. Bu mu lan?
Evet bu.
Senin kalıbını s**.
Yeni albüm hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ben de bir albüm çıkardım abi. Şimdi hiçbir şey yok. Boş albüm abi. Millet kafa dinleyecek. Ha hemen dışarı at. Yeni bir dövme modeli arıyorum ya. Ha bu.
Başlıyorum kanka.
Hadi hayırlısı. Oğlum bu ne lan?
Simetri.
Sikerim simetrisini. Hadi dışarı çıkalım ya.
Oğlum kıyafetleri makineye attım.
E, benimkileri vereyim. Abi bende bir beste var. Sana vermeyi düşünüyorum ya.
Mırıldan bir bakayım.
Biri bana gelsin. Ulan demek ki benden önce düşünmüş.
Vay abim benim, yeni ayakkabı mı aldın? Yakışır abime. Abi atmayın abi, ne olur abi. Atma.
Abi kartop oynayalım mı?
Soğukta mı lan? Doğru, Ağustos oynarsın hemen.
Burası Ankara. Tokatı ben atarım. Amınaymış.
Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun. Kışın gideriz. Amına soktu.
Halil, Halil, Halil. Halil iyi misin?
Pardon abi, dalmışım ya.
Vine fenomenleri hep beraber takılıyorlarmış. <laughs> Ne alakası var ya? Ben böyle birlikteliklere karşıyım kardeşim. Ne öyle hep beraber mi takılacağız yani?
Herkes telefonla uğraşıyor ama Halil çalışıyor.
Aslında. Cam açsana. Kaderimiz böyle yazılmış be aşkım.
Kader kim ya? Niye kaderim diyorsun? Sana mı yazıyor?
Amına. Kanka yılbaşı partisi yapıyoruz, geleceğim mi? Aa ne zaman? Haziran'ın ortası gibi falan düşünüyoruz. Amına. Twitter'a girince hissettiğim.
Aslında olan. Ya sekiz sekiz onu anladım, ayarlara nasıl giriyor? Bir aslan size asla yalan söyleyemez. Çünkü aslanlar konuşamaz. Burç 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 bir bitmediniz.
Limonun yarısı ne denir? Lim beş, lim on, lim beş.
Yumruğu ağzına vurduğum gibi kırarım.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Sipariş veremeyen varsa buradan yardımcı olabilirim. Cevap veriyorum. A Adana, aman akodumun sana. Yakışıklılığımı Manav Hüseyin'e, Bakkal Şemsi'ye ve Garanti Bankası'na borçluyum. Gırtlağa kadar borçluyum amına koyayım. İyi akşamlar. Yanımda şu an uzman ekonomist Anıl İlter ve Aykut Yılmaz var.
Ben ilk defa televizyon çıkıyorum da.
Çok yanlış geldik ya. <laughs> Mina mina e e vaka vaka e e.
Ne haber çocuklar?
Yalnız Sibel Hanım, bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil.
Aa, manyak mısın?
Ne yapıyorsun lan sen? Biri size trip atıyorsa haklı olduğunu söyleyin. Sonra özür dileyin. Devam ediyorsa ağzına balgam atın, balgam.
Gözlerim çok ağrıyor ya.
E sende miyop var.
Nereden anladın?
Gözlerinden. <laughs>
Derhal burayı terk et kardeşim.
Lan hayvan, atsana onu çöpe. Oğlum sana demedim, hayvana dedim ya. Hayal ettiğim. Aslında olan. Abi bokunu yiyip pisledik gibi ettin yeter abi. Fethullah Gülen. <laughs> Fethullah Ağlayan.
Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar.
Ben Justin hayranı Belieber'ım. Justin'ı seviyorum.
Ve çiçek alsana sevgilini.
Yok sağ ol.
Para istemiyorum ya, hediyem olsun. <laughs> Yavşağa bak, aldı gitti ya.
Bir tek, bir tek benim.
Alın bunu kusak lan.
Ne bir şarkı söyledi. Şimdi bu parfüm şişesini bir sürahiye dönüştüreceğim. Nasıl mı? İzleyin. Hala izliyor musunuz?
Abi yapma. İçli köfteyi Antep'te yiyeceksin. İskender'i Bursa'da yiyeceksin. Künefe Antakya.
Dayağı da burada yiyeceğim.
Kardeşim ya şuraya minik bir kedi dövmesi yaptırayım diyorum.
Rahat ol kardeşim, oraya hayvanat bahçesi bile yaptırabilirsin.
Emre
Ya bölüyorum ama bir düet yapabilir miyiz? Abi yanlış anladım, ben imza isteyecek. İyi günler. Kıymalı pide yapıyor musunuz? Biz yapamıyoruz. Nasıl yapıyorsunuz amına koyayım? Ya kapat kapat ya. Amına, amına, amına soktum.
Oğlum telefonu ne hale getirdin ya?
Kızdırıyorlar abicim, kızdırıyor.
Aşkım sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Git hevesini al gel.
Gitmezsem adiyim. FIFA atalım ya. Galatasaray mı? Galatasaray'ı mı seçtin? <laughs> otuz ikinci dakika. Bozuk kol vermişsin zamana.
Bir sussun be! Bir sussun be! Bir sussun. Alo.
Efendim?
Kimsin?
Sen kimsin?
Ben benim, sen kimsin?
<laughs>
Abi sessiz ol. Ben bugün uzun uzun Vine senaryosu yazacağım.
Vine altı saniye uzun uzun senaryo yazacağım. Amına. Saçıma yeni bir model arıyorum. Oha bu model çok iyi, hemen bunu yaptırayım. Oğlum bu ne lan?
Ama aynadan bakacağım.
Ya sikerim aynasını.
Baby baby baby.
Allah'ım kurtar beni! Alo. Bilinmeyen numaralar servisi buyurun. Şapkadan tavşan çıkarma numarasını öğrenecektim ama. Bengü Hanım, yeni şarkınızın adı ne acaba?
Sahici.
Sahici. Sahi mi satıyorsunuz?
Kapat kardeşim, kapat.
Ya konserlere beraber mi çıksak?
Sebep?
Sen Ferhat, ben de Şirin. Hani Ferhat'la Şirin. Ulan beni mi Şirin bulmadı acaba? Kalbimde uğraksız
haykırışlarda.
Bana bir dur lan, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi?
Selfie çekiyorum.
<laughs> Ulan seninki selfie değil ki kelfi. <laughs> Oğlum o da bir şey mi? Ben arabayı sürüyordum, Leonardo da Vinci. <laughs> Ya bir dur canım, mesaj mesaj bir dur ya. Hayatım toplantıdayım, arayacağım.
Bu ne kadar?
Abla bir lira. Welcome to India. Pardon, bunun içinde ne var acaba? Bunda ne var peki? Tamam ben bir çay alayım. <laughs>
Oğlum biz ne yapıyoruz ya? Yürü be oğlum.
Pardon, bu rafların büyüğü var mı?
Beyefendiciğim bu raflar boy boy.
Ama pisleşiyorsunuz.
Yok hakikaten boy boy. Büyüğü var, küçüğü var.
Ya sizin sınav ne zaman?
dört Ocak'ta.
Oho, daha bir sene varmış.
Aman.
Dönem dönem baş ağrılarınız olacak. İğne tedavisiyle geçmesini ister misiniz?
E, isterim.
Ben de çok şey istiyorum ama olmuyor.
Senin ben aman. Canım bir şeyler içelim mi? Olur içelim. Kahve ne dersin? Kahve derim. Aman nasıl soktu. Abi senin sesin çok güzeldi değil mi?
Ah evet aynen.
Tamam iki çay söyle de içelim. Ya hani Kurban Bayramı'nda hayvan kestik ya. Bu bayramda da şeker mi keseceğiz? Geç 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 geç. Galatasaray yeni hocayla anlaşmış.
Teknik direktör mü?
Yok abi, Ramazan'a özel bir imam almışlar.
Oha çok iyi.
<laughs> Tövbe tövbe. Abi oradan şekeri versene ya.
Kaç tane istiyorsun?
Altı tane.
Abi hiç uğraşma. Al bunu böyle.